Şimdi yeni başlayan arkadaşlarımız için özellikle bu video. E, top tutuş şekilleriyle ilgili. Sizler biliyorsunuz, e, hani yaşınız itibariyle de tecrübeniz itibariyle de sizi ilgilendiren bir konu değil gerçi ama ufak yaş grubunu gönderdiğimiz için e, sizle çekiyoruz videoyu. Şimdi iki çeşit, iki çeşit top tutma şeklimiz var. Birinci top tutuş şeklimiz bel hizasına kadar gelen, yükseklikte gelen topları tutuş şeklimiz. Bir de bel hizasından gövde ve yüksek topları tutuş şeklimiz var. Bu tutuş şekli önce ikiye ayrılıyor genel manada. Bu top tutuş şekilleri topu arkasından geç, geç, geçerek tuttuğumuz şeyler. Plonjon atarak değil, yani plonjon yaparak değil. Topun arkasına geçerek yaptığımız e, tutuşlar bunlar. Bunlar ne? Yerden gelen toplarda kapaklanarak top tutma, e, eğilerek top tutma, bir de karşıdan gelen bel hizası gelen toplar alıyorsun. Onun dışında zaten normal e, bu şekilde karşılayıp topları tutuyoruz. Bunların da parmaklarımız ve avucumuzun e, alması gereken şek- şekiller var. Şimdi aşağıdan gelen toplar için, bel hizasına kadar olan toplar için e, şu şekilde kavruyoruz topu. Geldik ve şu şekilde kavruyoruz ve şu iki parmağımız ve şu iki parmağımız M harfi şeklini alıyor. Bu iki parmağımız bizim e, emniyetimiz oluyor aslında. Yani elimizden kaçmaması için bu iki parmağım, yani kapalı tutarsan zaten tutamazsın, kaçırırsın elinden. Bu iki parmağımız bizim topun kilidi olmuş oluyor. Topu o şekilde tutar tutmaz hemen blokajımızı da hiçbir şekilde ihmal etmiyoruz. Hemen göğsümüze çekiyoruz. Bu şekilde geldi. İşte kapaklanırken o şekilde yaptık, göğsümüzü aldık. Diz bükmeden aldık. Ama her seferinde bu şekilde almak yok. Her seferinde topun arkasına gelip alıyoruz. Bir de bel hizasından ve yüksek toplarda buna plonjon da dahil tutmamız gereken şekilde bu şekildedir. W V şeklinde. Ne çok açık bu şekilde, ne çok kapalı bu şekilde. W V şeklinde bu şekilde. Bu parmaklarımız bizim emniyet. Şöyle yan tutmaya kalktığın zaman kaçar elinden. Ama şu şekilde tuttuğum zaman hiçbir zaman kaçmaz elimden. Ve topu da öyle bir tutmamız lazım ki çok gevşek tutarsan elinden kaçar. Çok sıkı tutarsan da kaçar. Çok sıkı da tutmayacaksın. Çok gevşek de tutmayacaksın. Tatlı sert. Tatlı sert yakalayacaksın topu. Çünkü çok sert yaptığında top tutamazsın, çarpar. Hop. Gelip ondan sonra parmaklarımızla sıkıp kavruyoruz. Topu avucumuza geldi, oturdu, hop. Sıktım ve topu kavradım.
Plonjon atarken de aslında aynı şekilde yapıyoruz. Yerden plonjonda da şeyde de. Yani şöyle düşün. Bu şekilde geldi diyelim. Bu şekilde tutuyorsun cephede. E plonjonda da bu şekilde tutuyorsun. Aslında hiçbir şey değişmiyor. Sadece vücudumun pozisyonu değişmiş oluyor. Yani bu W ve şu iki parmak ve şu iki parmaklar, bu tutuşlar da çok önemli. Bunları asla ihmal etmiyoruz. Topları bu şekilde tutuyoruz. Bunu da bu şekilde irdelemiş olalım.